Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Gökmen gördüğünüz gibi bisiklet yolunda hoverboard'unu kullanıyor.
Bana baktı.
Şu an otelimize doğru ilerliyoruz. Otelimiz hemen bu yürüyüş yolunun başında. Çok güzel bir konumda. Şehir merkezine, Alexandroupoli merkezine yürüme mesafesinde olduğu için gün içinde arabamızı çıkarmaya ihtiyacımız olmuyor. Otelimizin konumu şurası. Merkeze yaklaşık 1 kilometre ya var ya yok. Öyle bir konumda. Ulaşması gerçekten ulaşım anlamında şehrin içinde otopark sorunu olduğunu da düşünürsek otelin konumunun çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü araca ihtiyacımız olmuyor. Otelin önünde bir plaj var ama ben denizini çok beğenmedim. Biraz taşlık gibi ve biraz bulanıktı dün. O yüzden hiç girmedik. Alexandropoli'ye geldiğinizde size Makri köyündeki Ocean Six adındaki plajı önerebilirim. Bu plaj gerçekten denizi, plajı çok güzel bir yerde. Ücretsiz bir plaj. Sadece yediğiniz içtiğiniz ürünlerin parasını ödüyorsunuz. Otoparkı var. Arabanızı rahatça park edebileceğiniz yine ücretsiz bir otopark parkı mevcut. O yüzden buraya geldiğinizde bence bir numarası Ocean Six. Ve tabii ki Ocean Six'in restoran kısmı Aya Yorgi. Buradaki Alexandropoli'deki en kaliteli restoranlardan biri.
Asla atmam.
İşte burası kaldığımız Astor Otel ve plajı. Dediğim gibi ben çok fazla beğenmedim, tercih etmedim bu plajı. Yani Dedeağaç'ta çok daha güzel temiz denizler varken bu bulanık suda veya taşlı olduğunu gördüğüm o denizde çok fazla girmeyi tercih etmiyorum. Yani kum plajı varken, pırıl pırıl bir deniz varken buraya hiç girmedim bile. Tercih etmedim. Dediğim gibi bu kaldığımız otelin havuz kısmı. Şimdi yan taraftan giriş yapacağız ve odamıza geçeceğiz. Konum olarak güzel olduğunu düşündüğüm bu otelin odaları Çok beğenmedim. Yani vasat. Vasat diyebilirim yani. Çok daha iyi olmasını bekliyorum çünkü bu otelin Dedeağaç'taki en iyi otel olduğu söyleniyor. Fakat Dedeağaç'ta Ramada Otel'de de kaldığımda bence Ramada Otel odaları bu otelden daha güzeldi. Burada yine Dedeağaç'ta gördüğünüz bir otopark yeri mevcut. Bu otopark ücretsiz. Biz genelde burayı da kullanabiliyoruz. Eğer bu otelde kalmadığımız zaman da buraya gelip buraya aracımızı koyuyoruz. Merkeze yine dediğim gibi yaklaşık maksimum 1 kilometre mesafesinde bir yer. Buradan merkeze yürüyoruz. Yemeğimizi yiyoruz, dolaşıyoruz, kahvemizi içiyoruz. Ondan sonra tekrar eğer ki şey dışında merkeze uzak bir otelde kalıyorsak tercih ettiğimiz otopark olarak içerilerde otopark bulmak zor olduğu için yerlerden birisi burası.
Ay böyle yapıp bu
Şimdilik bu kadar.